Hocam aynı zamanda şöyle bir paneliniz olacak da bilginiz olsun. E, bu panele girdiğiniz zaman şuradan başlayacaksınız izlemeye. beş dakikada Reels formatları, nasıl Reels hazırlayacaksınız? İşte burada Reels strateji rehberiniz olacak, içerikleriniz falan. Burada her zaman bir ölçüm yapacaksınız. Neredeyim, nereye geldim, ne durumdayım diye. Öyle bir tablonuz var şurada. Şurada da Reels'lar çekerken, içerik hazırlarken, satış içerikleri vesaire çok büyük hatalar yapılıyor. Bunlar anlatılıyor. Şurada da bonuslar var. Kendim nasıl içerik hazırlıyorum? Yaklaşık yirmi dakika kadar bunu anlatıyorum size. Burada Reels kapaklarını anlatıyorum. Çünkü çok önemli, güzel gözüküyor. Kameraya konuşma eğitimi var. Çok mini bir eğitim. iki üç dakikalık ama sizi çok ilerletecek. Burada da farklı bir, aynı ikisi ama farklı e, şeylerle, yazılımlarla hazırlanıyor. Şurada artık videolarınızı editleyeceksiniz. Nasıl kırpma bölme, nasıl geçiş efektleri ekleniyor. Yani videolarınızı artık şu CapCut e, şeyi modülü sayesinde her şeyi adam akıllı bütün detaylarıyla öğrenmiş olacaksınız. Yine şurada Canva modülü var. Canva'yı nasıl daha başarılı şekilde kullanacağınızı anlattığım bir modül. Şurada ayrıca bir post var. Kendim nasıl post hazırlıyorum, kendi içeriklerimi nasıl hazırlıyorum bunlar. Böyle e, bayağı kaliteli bir çalışma bu. Hocam aynı zamanda şöyle bir paneliniz olacak da bilginiz olsun. E, bu panele girdiğiniz zaman şuradan başlayacaksınız izlemeye. beş dakikada Reels formatları, nasıl Reels hazırlayacaksınız? İşte burada Reels strateji rehberiniz olacak, içerikleriniz falan. Burada her zaman bir ölçüm yapacaksınız. Neredeyim, nereye geldim, ne durumdayım diye. Öyle bir tablonuz var şurada. Şurada da Reels'lar çekerken, içerik hazırlarken, satış içerikleri vesaire çok büyük hatalar yapılıyor. Bunlar anlatılıyor. Şurada da bonuslar var. Kendim nasıl içerik hazırlıyorum? Yaklaşık yirmi dakika kadar bunu anlatıyorum size. Burada Reels kapaklarını anlatıyorum. Çünkü çok önemli, güzel gözüküyor. Kameraya konuşma eğitimi var. Çok mini bir eğitim. iki üç dakikalık ama sizi çok ilerletecek. Burada da farklı bir, aynı ikisi ama farklı e, şeylerle, yazılımlarla hazırlanıyor. Şurada artık videolarınızı editleyeceksiniz. Nasıl kırpma bölme, nasıl geçiş efektleri ekleniyor. Yani videolarınızı artık şu CapCut e, şeyi modülü sayesinde her şeyi adam akıllı bütün detaylarıyla öğrenmiş olacaksınız. Yine şurada Canva modülü var. Canva'yı nasıl daha başarılı şekilde kullanacağınızı anlattığım bir modül. Şurada ayrıca bir post var. Kendim nasıl post hazırlıyorum, kendi içeriklerimi nasıl hazırlıyorum bunlar.
Böyle e, bayağı kaliteli bir çalışma bu. Hocam, aynı zamanda şöyle bir paneliniz olacak da bilginiz olsun. E, bu panele girdiğiniz zaman şuradan başlayacaksınız izlemeye. beş dakikada Reels formatları, nasıl Reels hazırlayacaksınız? İşte burada Reels strateji rehberiniz olacak, içerikleriniz falan. Burada her zaman bir ölçüm yapacaksınız. Neredeyim, nereye geldim, ne durumdayım diye. Öyle bir tablonuz var şurada. Şurada da Reels'lar çekerken, içerik hazırlarken, satış içerikleri vesaire çok büyük hatalar yapılıyor. Bunlar anlatılıyor. Şurada da bonuslar var. Kendim nasıl içerik hazırlıyorum? Yaklaşık yirmi dakika kadar bunu anlatıyorum size. Burada Reels kapaklarını anlatıyorum. Çünkü çok önemli. Güzel gözüküyor. Kameraya konuşma eğitimi var. Çok mini bir eğitim. iki üç dakikalık ama sizi çok ilerletecek. Burada da farklı bir, aynı ikisi ama farklı e, şeylerle, yazılımlarla hazırlanıyor. Şurada artık videolarınızı editleyeceksiniz. Nasıl kırpma bölme, nasıl geçiş efektleri ekleniyor. Yani videolarınızı artık şu CapCut e, şeyi modülü sayesinde her şeyi adam akıllı bütün detaylarıyla öğrenmiş olacaksınız. Yine şurada Canva modülü var. Canva'yı nasıl daha başarılı şekilde kullanacağınızı anlattığım bir modül. Şurada ayrıca bir post var. Kendim nasıl post hazırlıyorum, kendi içeriklerimi nasıl hazırlıyorum bunlar. Böyle e, bayağı kaliteli bir çalışma bu.